Merhaba sevgili örgü severler. Ben Şerife Mutlu. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah bu modeli anlatmaya çalışacağım. Bu siparişlerimden biriydi. Ee, bir parça olarak size göstermesim böyle örüldü. Bu modeli müşterilerimden biri bu yelek için isteyince araştırma yaptım. Fakat e, internette hiçbir şekilde bir anlatımına, e, bir e, tarifine rastlayamadım. Ama bir fotosu vardı. Fotosuna bakarak, fotoğrafına bakarak bu modeli çıkardım ve yeleğimi ördüm. E, ben bu modele isim de bula, isim de yoktu. Yani bir arayacağım bir isim de yoktu. O kadar araştırmama rağmen hiçbir yerde ne bir videosu, daha doğrusu bana denk gelmedi. Ben rastlamadım. Ve de isim olarak da ben kendimce Hayat Ağacı ismini koydum. Bu modelimizin ismini Hayat Ağacı olarak koydum. Anlatırken de e, ya da e, sayfama koyarken de Hayat Ağacı olarak koyacağım. Biraz anlatımı karmaşık. Aslında çok zor bir model değil ama karış, karışıklıklar var. Çözüldüğü zaman güzel, keyifli örülecek bir model. Yine hayat ağacı dememdeki maksat bir ağacı andırması, dallarının olması, e, tomurcuklarının, fıstıklarının çok olması, meyveleri hatırlattı ve ağaç şeklini hatırlattı. Ama ben buna Hayat Ağacı ismini verdim. Evet, şimdi Hayat Ağacı ismi adlı modelimizi anlatmaya başlayacağım. Modelimiz yirmi bir ilmeden oluşuyor tamamen. Ee, ben yine yanlarına ikişer tane haroşa koydum. yirmi beş ilme olarak başladım. yirmi beş ilme olarak başladım. Bir tane haroşa olarak başa geldim. Modelimizi koyuyorum. İki tane düzü ördüm. yedi tane ters öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane tersimizi ördük. yedi tane düz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. iki tane başa haroşa yaptım. yedi ters, yedi düz, yedi ters. Toplam yirmi bir ilme. Kurulumu bu şekilde. X koyduğumuz zaman bu şekilde kuracağız. iki tane haroşamızı ördüm. Arkadan hiçbir işlem yapmadan düzü düz, tersi ters örüp başa geliyoruz. Arkadan da yedi tane düz, yedi tane ters, yedi tane tekrar düz. Bunu bir lastiğin üzerine uygulamanız gerekiyor. Herhangi bir lastik örüp üstüne bu modeli koyabilirsiniz. İlk koyduğumuz an iki sıra aynı şekilde giderseniz güzel oluyor. Yani tekrar ikinci sırada da hiçbir şey yapmadan yedi ters, yedi düz, Fark ettiyseniz diğerlerine göre alma şeklim değişti. Bunu böyle alıyorum. Arkada da yine hiçbir işlem yapmayacağım. Tersi de ters olarak öreceğim. İstekleriniz doğrultusunda model anlatmaya devam ediyorum. Sıradaki çok istek alan modellerden biri de buydu. Çünkü anlatımı olmadığı için bir yerde çok isteniyordu. İnşallah anlatabilirim. Evet. İki sıra gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan yedi ters, yedi düz, yedi ters yaptık. Şimdi gelelim üçüncü sıramıza. Bu ilk koyduğumuz anda böyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu sırada burgu yapacağız. Yani şu burgumuzu yapacağız. Burgumuzu yaparken de yedi tane ilmemiz var. İlmeleri değiştirirken, genelde burgu yaparken sayılar birbirine eşit olur. üç ilmeği üç ilmeğe, iki ilmeği iki ilmeğiyle değiştiririz. Bizimkinde farklı olan üç ilmeği dört ilmekle değiştireceğiz. Şimdi bunları şişten çıkaracağım yedi ilmeği. üç ilmeği arkadaki şişimize, üç dört ilmeği de öne alacağım. Tekrar bu ilmeği aktaracağım. Tekrar yapıyorum. yedi ilmeği bırakıyoruz, yedi düzümüzü. üç ilmeği, öndeki üç ilmeği bu şişimize, dört ilmeği bu şişime alıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört. Yani üç ilmekle dört ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Burgu yapıyoruz. Ve bunlar hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. Biz buna şeker büklümü de diyoruz buralarda. Şeker büklümü deriz burguya. Şeker büklümümüzü yaptık yani. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de tersimizi ördük. Baştaki iki haroşamızı gördüğünüz gibi bu sıra sadece burgu yaptık. Arkada da hiçbir işlem yapmıyoruz. Düzü düz, tersi ters örüyoruz.
Evet. Geldik dördüncü sıraya. Şimdi artık şuradaki ajurlarımızı yapmaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördük. altı ters ördükten sonra bu iki ilmeği kesmemiz lazım. Ama biz böyle kestiğimiz zaman direkt şu görünüşü elde edemeyiz. Biz böyle düz e, direkler çıkmasını istiyoruz. Dallar çıkmasını istiyoruz. Bunun için ya ilmeleri yer değiştireceğiz. Şu şekilde keseceğiz. Görüldüğü gibi. Veyahut da hiç kesmeden şu yandakinin arkasından girip şu şekilde keseceğiz. Başına doluyorum. Yine keseceğim. Yine böyle kesmeyeceğim. Çünkü böyle kestiğim zaman sürekli düzgün olmayacak. Ya ilmeleri değiştirip keseceğim. Şu şekilde. Veyahut da şöyle hiç şişten çıkarmadan yanından girip bu şekilde keseceğim. Başına doluyorum. İki tane delik ve iki tane kestik. Ortada bir ilmemiz var. Bunu örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan. Yine başına doluyoruz. Bu taraf kısımda da hiçbir sorun yok. Normal kesimimizi yapacağız. Başına dolayıp normal kesimimizi yapacağız. Burada da bir direk oluştu. Şimdi burada normal kessek şu direğin oluşumu düzgün olmaz. altı tane tersimiz kaldı burada. altı tane tersimizi kesiyoruz. Gördüğü gibi dört kere artırdık. iki buradan, iki buradan, ortada tek bir e, düzümüz kaldı. dört tane ajurumuz ve dört tane de kesim işlemimiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkayı tamamen ters örüyoruz. Artırma işlemi yaptığımız yerlerde ters örüyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane orada şeyimiz kaldı. Hı. Geldik tekrar ön sıraya. Ajur yapmaya devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters yapacağız. Yine şu şekilde bu tarafı keseceğiz. Artıracağız. Keseceğiz. Artıracağız. iki. Şimdi ilmeğimiz, ortadaki ilmeğimiz üçe dönüşecek. Başına doluyorum. Bu sefer de bu, bu taraftaki iki artırma yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş ters kaldı. Yani yanlara doğru gidiyoruz artırarak. Arkada yine bir işlem yok. Bu yeleğin bitmiş halini, kısımlarını, Şerife'nin örgüleri Instagram sayfamda görebilirsiniz. Ördüğüm zaman aşamalı olarak resimlerini koydum. Tamamı bitmiş hali de var. Sipariş üzeri çalıştığım için elimde hazır bulunduramıyorum. Evet. Yine tekrar bir ön sıraya geldik. bir, iki, üç, dört ters yaptıktan sonra yine keseceğiz. Artıracağım. Keseceğim. Artıracağım. Kesiyoruz, sonra artırıyoruz. Kestik, artırdık, kestik, artırdık. Bir daha yapacağım. üçe çıkacak. Evet. Ortada yine tek kalacak. Tekrar artıracağım. Buraya da üçe çıkaracağım. bir. Buraları düz kesiyoruz normal. üç. Gördünüz. Dallarımız oluşuyor. Dallarımız oluşurken yandaki tersler de eksiliyor. Yanlara doğru bir büyüme oluyor. Evet. bir, iki, üç ters. dört tane arka taraftan düz kaldı. Yine arkayı orta kısım tamamen ters olarak örüyorum. bir, iki. Evet. Yine devam ediyoruz. Baştan iki örüyorum. bir, iki, üç. Ters ördükten sonra kesiyoruz. Artır, kes, artır, kes, artır. üç oldu. Artık ortada hiçbir şekilde bir şey yapmıyor. Orta çoğalacak. üç ilmeğe çıktı bir ilmeğ. Artır, kes, artır, kes, artır, kes. bir, iki, üç. bir, iki, üç burada. bir, iki, üç burada. Ortadaki ilmek çoğalacak artık. Yine şurada göstereyim. bir, iki, üç, bir, iki, üç.
iki, üç. Arka sırada bu kısım tamamen ters olarak örülüyor. Geldik yine ön sıraya. İki tane baş örüyorum. Bu sefer iki ters ördükten sonra keseceğim. Artırdım. iki kestim. Artırdım. Kestim. Artırdım. bir, üç, dört, beş. Artırdıktan ortadaki ilmek yediye çıktı. Artırdım, kestim, artırdım, kestim. İki sıra ters. Evet, geldik artık fıstıklar yapma zamanımıza. Fıstıkları arka sıradan yapıyorum. Tığ ile yapıyorum. Daha düzgün oluyor. Şimdi her bir direğe her sıra birer fıstık yapacağız. Şimdi ilk önce bu direğin üstüne fıstık yapacağız. Yani tam onun arkasına denk gelen yere. Arka sıraya geçiyorum hanımlar. Evet. Başta iki tane haroşamı örüyorum. İki ilmeğim kaldı, onu düz olarak örüyorum arka sıradan. Şimdi fıstık yapmaya başlayacağım. Fıstık yapacağım yer hemen şu direğin arkası. O ilmenin arkası. Tığımı alıyorum. Şu kısımdan bir, başına doluyorum iki, başına doluyorum üç, başına doluyorum dört, başına doluyorum beş. Bu çektiğim ilmeleri yan şişime aktarıyorum. Görüldüğü gibi. Aynı ters ilme örer gibi topluca bunu ters ilme gibi öreceğim. Görüldüğü gibi hepsini toplamış oldum. Örgüme devam edeceğim. O orada ön sırada fıstığı oluşturdu. Yine geliyorum en baştaki o direğimize, dalımıza diyeyim. Yani şunun arka kısmına. Şuraya geldim. Görüldüğü gibi en başa.
Yine alacağım. Buraya bir fıstık yapacağım. İlmeğin altından bir, başına doladım, iki, üç, başına doladım, dört, başına doladım, beş kere doladık. Yandaki şişimizi aktardık. Ters olarak ördüm. İki düzümüzü de örüyorum. İki de baştaki haroşamızı tamamdır. Görüldüğü gibi her iki baştaki dalların ucuna fıstığımızı yaptık. Artık burada burayla bu dalından bizim işimiz bitti. Baştan iki tane haroşamızı yaptık. Bir, iki, bunu da artık ters olarak öreceğiz. Artırma ve ajur işlemi yapmaya devam edeceğiz. Yine bunu keseceğiz. Artıracağız. Keseceğiz. Artıracağız. Ama ne oldu? bir, iki, üç iken bu bittiği için bir, ikiye düştü. Ortayı düz olarak örüyorum. Artırdım yine. Kestim. Artırdım. Kestim. Fıstığımı da ters olarak artık, hani şu tersleri azaltmıştık ya, artık böyle böyle tekrar terslerimizi çoğaltacağım. Arka sıraya geldik. Arka sırada fıstığımızı gene yapacağız. iki, üç tane oldu ya. Bu sefer yine bu dalın arkasındaki arkasına fıstık yapacağız. Yine aynı şekilde üç, dört, beş, yan şişimi alıyorum. Ters olarak örüyorum. Bir önüne çevirip göstereyim size. Evet. Bir önceki sırada şu düzün üstüne fıstığı yapmıştık. İkinci sıramızda da bu düzün arkasından üstüne fıstık yaptık. Örmeye devam ediyorum. Evet, yine geldik başa. En baştaki gördüğünüz gibi modelin, hani şunu artık fıstığı yaptık ön sıradan. Bu ilmi artık e, terslere karıştı. O modelden şey oldu. Şimdi tekrar bu en baştaki düzün arkasından fıstık yapacağız.
üç, dört, beş. Bunu buna aktardık. Hı, ters olarak aldık. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç düz, iki de haroşa. Görüldüğü üzere ilk sıra bu düzün üstüne arkadan fıstık yaptık. İkinci sırada da ikinci düzümüzün üstüne arka sıradan fıstık yaptık. Böylece fıstıkları tamamlayacağız. Baştan iki tane haroşamızı ördüm. bir, iki, üç. Yine bunu ters olarak alacağız. dört. Gördüğünüz gibi azalttığımız tersleri tekrardan çoğaltıyoruz. Yine geldik ajur yapmaya. Bunu kesiyoruz. Artık bir ilmeğimiz kaldı artırılacak. Çünkü bir, iki, üç taneydi ya. Birini fıstık yapınca tamamlandı. İkincisi de fıstık yapınca tamamlandı. Şimdi üçüncüsün, üçüncüsündeyiz. Ortadaki düzlerimiz çoğalıyor. Artırdım. Kestim. Yine bu fıstıkların üstü artık terse dönüştü. Şimdi arka sırada da şuradaki düzümüzün üstüne fıstık yapacağız. Yine arkaya geçtim. bir, iki, üç, dört tane düz oldu. Yine geldik öndeki düzümüzün arkasına, dalımızın arkasına. Buraya da fıstık yapacağız. Bu da üçüncü fıstığımız. iki, üç, dört, beş. Bunu aktardım şişe. Ters olarak ördüm. Normal ortayı örüyorum. Evet. Yine geldik baştaki düzün arkasına. Buraya da fıstık yapıyoruz. üç, dört. Biraz detaylı bir model, anlatmakta da zorlanıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarınızda ya da sorularınıza cevap vereceğim elimden geldiği kadar. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü fıstıklarımız da tamam. bir, iki, üç fıstığımızı tamamladık ama bizim birer tane daha fıstığa ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi üç tane daldan başka dal da kalmadı. Artık şu kısımdan bir yerden fıstık yapacağız. Şimdi o son sıraya geldik. Fıstığı yapacak. Fıstığı sonlandıracağımız son sıraya.
Baştan iki tane bizim haroşamız var. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu mu fıstığı yaptıktan sonra? Artık ajur da yapmayacağız. Kesilecek bir yer kalmadı çünkü. Bir tane daha ters alacağız bu ortadaki düzlerden. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters yapacağız. Bir tane normalde düz öreceğiz. Gördüğünüz gibi. Geriye yedi tane ilmek sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş. Yani en son yaptığım fıstığın fıstığı da terse çevirmiştik. Ters ördük. Bir tane düz ilmeği ters aldık. Bir ilmeği de normal düz ördük. Tekrar yedi ilmek saydık ortada kalan düzlerden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya en baştaki gibi bir burgu yapacağız. Bu yedi ilmeği çıkaracağız. üç ilmeği bu şişimize, dört ilmeği ön tarafa gelecek şekilde bu şişimize burgumuzu yapıyoruz. Ya da şeker büklümümüzü yapıyoruz. üçe dört ilmeği yer değiştiriyoruz. Bunu örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Görüldüğü gibi. Yandaki tek kalan ilmeklerden bir tanesini düz, bir tanesini ters öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı tane tersimiz oldu. altı ters, bir düz, yedi tane ilmeği yer değiştirip düz ördük. Yine bir düz örüp tekrar altı tane ters örerek de bu sırayı tamamladık. Şimdi arkada dördüncü fıstığımızı yapacağız. Şimdi dal kalmadı ya. Dördüncü fıstığı neyi yapacağız? Ön tarafta tek bir ilmek düz örmüştük ya. O yedi tane burguların yanındaki düzlerin arkalarına yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Yani burgunun tam yanındaki düzlerin arkalarına da dördüncü fıstığımızı yapacağız. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burgu yaptığımız ilmeler hemen yanındaki düzün arkadaki arkasına üç, dört, beş. Yine bu ilmeği aktarıp ters olarak hepsini toplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz, iki de başta haroşamız. Gördüğünüz gibi dördüncü fıstığımızı da burgumuzu da tamamladık.
Modelimizi tamamen bitirmek için bir sıra ilk başladığımız andaki gibi yedi tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, fıstığın üstü yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başta da iki tane. İlk sıradaki kurduğumuz şekle getirdik modelimizi. Arkada da hiçbir şey yapmıyorduk. Bu modelde arkada sadece fıstıkları yapıyoruz. Fıstıkları da hep arka sıradan tığ ile yapıyoruz. Ben şimdi bir sırada size tekrar ajurların kuruluşunu göstereceğim. Modelimi tamamlamış olacağım inşallah. Dediğim gibi anlamadığınız, anlatamadığım bir yer olduysa tekrar bana sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca Şerife'nin Örgüleri, Şerife Mutlu YouTube kanalıma da abone olursanız bundan sonraki anlatacağım modellerde hemen haberiniz olur. Geldik yine bir ön sıraya. Tekrar ajurlarımı yapacağım. Neydi? Buradan kesmeye başlayacaktım. Böyle kessem sürekli buradan kesmeye başlayacağım için düzgün durmayacak. Biz bu tarafa da aynı şuranın görünüşü gibi görünüş istediğimiz için ya dedik ilmeleri yer değiştirip kesebilirsiniz. Şöylesine. Veyahut da direkt arkasından girerek yan ilmeğin ikisini böyle kesebilirsiniz. Başına doladım. Yine öyle. İki oldu. Başına doladım. Bir. Bu işlemi biz bu taraftaki kısıma yapıyoruz. Buradaki dalların olduğu kısıma yapıyoruz. Bu tarafı normal kesiyoruz. Karıştırmayın. Bu, bu sefer öyle keserseniz bu taraf çirkinleşir. Artırdık, kestik, artırdık, kestik. bir, iki, üç. Tekrar bura görüldüğü gibi altıya düştü. Tekrar modelimizi şu dört ajur yaparak kurmaya başladık. Evet. Gördüğünüz gibi bir modelimizin yapılışı bu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.